Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kardeş ülke Azerbaycan'dan Türkiye'ye iki yüz otuz altı milyon altı yüz altmış yedi bin lira maddi yardım. Azerbaycan, Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen ve çevre illerde de büyük yıkıma yol açan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ardından Türkiye'nin yardımına koşan ilk ülkelerden oldu. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı otuz dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki can kaybının yaşandığı depremin ardından on yedi Şubat'a kadar Azerbaycan Devleti tarafından Türkiye'ye gönderilen insani yardım miktarını açıkladı. Buna göre depremin ilk gününden itibaren Azerbaycan'dan sekiz yüz altmış yedi sağlık ve kurtarma ekibi Türkiye'deki depremle ilgili çalışmalara katıldı. Ayrıca Azerbaycan'dan Türkiye'ye iki sahra hastanesi, dört bin sekiz yüz yetmiş iki çadır, dört sahra mutfağı, sekiz yüz altmış bir jeneratör, iki yüz yirmi bir bin beş yüz on iki erzak, üç yüz iki bin otuz dört sıcak tutan giysi ve on iki bin beş yüz beş ısıtıcı cihaz, altı yüz doksan üç bin yedi yüz elli altı ilaç ve tıbbi malzeme gönderildi. Söz konusu insani yardımlar on beş uçak ve üç yüz elli tırla Türkiye'ye ulaştırıldı. Ambulans, itfaiye, AFAD ve arama kurtarma çalışmalarına katılan araçlara ücretsiz yakıt sağlandı. Ayrıca Türkiye'ye devlet kurumları, özel şirketler ve şahıslar tarafından toplam yirmi bir milyon üç yüz altmış yedi bin manat, iki yüz otuz altı milyon altı yüz altmış yedi bin lira maddi yardım yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.